Merhaba, ben Parla Sürücü Kursu'ndan Özlem Yılmaz. Beylikdüzü sınav alanındayım. A güzergahının inceliklerini anlatıyor olacağım şimdi size. Başlama noktasındayım. Koltuğumu ayarladım, aynalarımı ayarladım. Ve emniyet kemerimi takıyorum. Mutlaka bunları unutmuyorum. Koltuk, ayna, kemer. Sonrasında aracımı çalıştırıyorum. El frenimi indiriyorum. İleri vitese attım. Sol sinyalimi verdim. Kalkış için hazırım ve çıkış yapıyorum. Sokak araları geçişlerinde hızımı minimum düzeyde tutuyorum. Adımlama hızına getiriyorum mümkün olduğunca. Sağımı solumu kafamı çevire çevire kontrol ediyorum. Evet, artık biliyorsunuz iki güzergahımız var. Ben şimdi size A güzergahının videosunu çekiyor oluyorum. Buradaki ayrımı şöyle yapacağız. İlk ayrım noktası kalkış yaptıktan sonra sokağın sonuna gittiğim noktada başlıyor. Sokağın sonuna ulaştıktan sonra ya sağa döneceğim ya sola. Ben kendim şöyle kodluyorum. Sağ veya sol. Hangi harf, e, kelimenin içerisinde A harfi var? Sağ. O zaman A güzergahıyla sağ dönüşü eşleştiriyorum, kodluyorum zihnimde. Evet, yavaş yavaş gördüm ve güvenli bir şekilde geçtim. Her zaman şu soruyu soracağım. İki ayrım noktasına geldiğimde mutlaka bu soruları kendime sormak gerekiyor diye düşünüyorum. Hata yapmamak adına. Bunun birincisi, sokağın sonuna ulaştığımda kalkış yaptım, dümdüz ilerledim. Sokağın sonuna giderken ben hangi güzergahtan sınav oluyorum? A. Hmm, o zaman ne yapacağım? Sağ kelimesinin içerisinde A harfi var. Sağ veya sola döneceğim sonuçta. Sağdaki A bana bir hatırlatma oluyor. Ve ben burada güzel bir şekilde sağıma soluma bakarak burnumu hafifçe çıkarttım. Evet, burada tercihim sol şerit oluyor. Hafif hafif ilerliyorum. Evet, görerek sağ dönüş gerçekleştireceğim. Hı hı. Güzel, şimdi gayet güvenli oldu. Hiç kendimi sağda sıkıştırmıyorum. Park yapılmış arabalar olduğu için şerit çok dar ve ben kendimi güvenli bir şekilde sol şeride alıyorum.
Evet, ne yaptım? A güzergahı dedim ve sağ kelimesinin içindeki A harfi bana hatırlatıcı oldu ve eşleştirdim. Sağ dönüşümü gerçekleştirdim. Şimdi geldim ilk dönüşüme. Kuşlu kavşak. Neden? Sol sinyali de verdim. Tepesinde bir kuş var. Dolayısıyla biz bunun adına kuşlu kavşak diyoruz. Burada rampa aşağı olduğu için yavaş yavaş ilerliyorum. Kendimi sol şeritte tutuyorum. Evet. Bu noktaya geldiğimde evet, sol şerit, e, sol sinyalle girmiştim. Şimdi çıkış için sağ sinyalimi veriyorum. Orta noktada ve direkt karşıda buluşuyorum çıkış için. Artık kavşaklarda hem girişte hem de çıkışta sinyal şartı geldi. E, dolayısıyla buna çok dikkat ediyoruz. Kavşağa girerken ve çıkarken sinyal veriyoruz. Hangi noktada çıkış yapacaksam o kavşakla yolumu karşıma aldıktan sonra sağ sinyalimi vererek çıkış yapıyorum. Şimdi burada da sola dönüşüm var. Evet, dur tabelasını gördüm sağda. Yavaşlıyorum. Evet, yavaş yavaş. Hafifçe burnumu çıkarıyorum. Sol sinyalimi veriyorum ve yavaş yavaş ilerledim. Evet, taksiciyi de gördüm. Sol şeritle buluşuyorum. Şeridimi ortaladım. Sonrasında sağ sinyalimi veriyorum. Sağ şeride geçiyorum. Çünkü rampa kalkış noktası. Şurası sarı bir taralı alan. Biraz silik biliyorum ama burası bizim rampa kalkış noktamız. Burada duruyorum. Sağ sinyalim yanıyor. Durdum. Sonra komisyonum bana dedi ki evet kalkabilirsin. Eğer ben manuel araç kullanıyorsam onu birinci vitese alıyorum ve sinyalimi kalkış sinyali olan sol sinyal veriyorum. Ayna kontrolümü yapıp omuz üstüne de bakabilirim. Ayna kontrolümü de yaptıktan sonra sağ şeritten devam ediyorum. Sol sinyal bizim burada kalkış sinyalimiz. Şerit değiştirme sinyali değil. Sağdan ilerliyorum ve karşımda marinanın çatısını görüyorum. Bana diyor ki marinanın göbeği var orada, büyük bir göbek. O göbekten sola döneceksin. O yüzden sol sinyalimi verdim. Marinanın çatısı bana hatırlatma yaptı. Sola dönüş yapmam gerektiğini. Sol sinyalimi verdim. Yavaş yavaş. Biliyorsunuz dönel ada içindekinindir yol hakkı. Evet, o yüzden burada Yol ver tabelası bana gösterildiği için ben dönen ada içindekilerine yol vermem gerekiyor. Evet, sinyalim attı ama ben devam ettiriyorum çünkü dönüşüm tamamlanmadı. Üçüncü çıkıştan çıkacağım. Devam ediyorum. Şu noktada tam ortaya geliyorum. Karşıma aldım mı? Aldım. Maskeleri gördüm ve burada çıkış yapacağım için sağ sinyalimi verdim. Buradaki gördüğüm maskeler, soldaki maskeler bana zaten e, göbeğin ortasına geldiğim zaman dümdüz ilerlemem gerektiğini hatırlatmış oldu. Buradan dümdüz devam ediyorum. Maskeler bana bunu hatırlatıyor. Düz devam ettiğim için herhangi bir sinyal vermiyorum. Buraya kadar geldim. Bu noktada artık kavşaktan çıkış olduğu için tekrar sağ sinyalimi yapıyorum ve devam ediyorum. Sol şeritten devam edebiliriz. Daha önceden buradan sağ geçmeyi tavsiye ediyordum ama artık hiç geçmeye gerek yok. Akıcı bir şekilde devam ettiğimizde soldan da e, ilerleyebiliyoruz. Çünkü artık trafik çok fazlalaştı burada. Sağda çok park yapılmış arabalar var, duran arabalar var. Yok sağa girdim, yok sola girdim, sinyal verdim bilmem ne. Hiç uğraşmıyorum bununla. Evet, dönen e, adanın içindeki araca yol verdim ve devam ediyorum. Avcılar Yakuplu tabelasını gördüm. Zaten artık buradan sonrası A veya B hiçbir şey fark etmiyor oluyor. Her iki güzergah içinde aynı ilerliyorum. Bu noktada sağ dönüşüm var. Avcılar Yakuplu tabelası sağ ok gösteriyor. Aynen onu takip ediyorum. Yolu daralttığım için sağ ayna kontrolümü yapıyorum. Evet, motosikletli veya bisikletli yaya olabilir. Buradan böyle güzelce sağa dönüyorum. Evet. Dümdüz devam ediyorum. Nereye gidiyorum? Paralel park yapmaya. Düz devam ettiğim için gene sinyal vermeyeceğim. Çünkü kavşaktan dümdüz ilerliyorum. Herhangi bir dönüş yapmıyorum. Ama çıkış için gene şu noktaya geldiğim zaman sağ sinyalimi veriyorum ve çıkışımı yapıyorum. Sağ sinyalim yanabilir. Çünkü ben hali hazırda sağda durup park yapacağım sınav esnasında. O yüzden sinyalimi kapatmama gerek yok. Ama ben şu anda güzergah videosu çektiğim için kapatıyorum. Sol sinyalimi veriyorum ve sola geçiyorum. Çünkü ben park işlemi yapmayacağım. Eğer yapıyor olsaydım dediğim gibi sağ sinyalim yanar Kapanırsa da tekrardan sinyalimi vermekle yükümlüyüm. Bunu asla unutmuyorum. Dönüşüm tamamlanana kadar, oradaki yapmam gereken eylem tamamlanana kadar sinyalim aktif olmak zorunda arkadaşlar. Sınavda yükümlüyüm. Bu noktadan sonra kocaman bir kavşak var karşımızda ve sola döneceğiz. Evet. Dönel ada içindekilerine yol ver. Ters üçgen tabelası. Şu anda herhangi bir araç yok. Gayet güvenli. Dönüyorum. Soldan sağıma soluma iyice bakıyorum. En az iki kere bakmanızı tavsiye ederim. En az. Her şey yolundaysa. Kapansa bile tekrardan sinyalimi veriyorum. Kulağımla hep sinyali dinliyorum. Kapanırsa vereceğim. Çünkü daha hala dönüşüm tamamlanmadı. Evet. Güzelce sol şeritle buluştum. Düzelttim. Şimdi ben ne yaptım? Kavşaktan çıkacağım. Bu noktada çıkacağım. O yüzden sağ sinyalimi verdim ve devam ettim. Sinyalimi şimdi kapatıyorum. Kavşak girişim tamamlandı. Çıkışım tamamlandı ve kapattım. Şimdi bu noktadan sonra sağ tarafta yirmi beş metre geri geri alanım var ve oraya yanaşmak için sağ sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim ve direksiyonumu yönlendirdim. Hemen direksiyonumu yönlendirmiyorum. Öncelikle ayna kontrolümü yapıyorum. Ondan sonra. Şimdi sinyalimi kapattım. Eğer ben yirmi beş metre geri geri yapıyor olsaydım sağ sinyalimi verip arkadaşlarım gibi buraya da sıraya girecektim. Ama şu anda ben güzergah videosu çektiğim için yapmıyorum ve dümdüz ilerliyorum. Gene düz karşıya gittiğim için sinyal kullanmıyorum. Orta noktaya geldiğimde göbeğin çıkış için artık ben buradan çıkacağım diyorum. Diğer sürücülere haberdar ediyorum ve sağ sinyalimi veriyorum. Sağ tarafımda parkı gördüm. Bu bana neyi hatırlattı? Sağdan, ilk sağdan dönüş yapacaksın. Sağ sinyalimi verdim. Sağ dar açıyla yavaş yavaş hızımı düşürerek, evet yavaş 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 direksiyonu çeviriyorum ve hemen kendi şeridim olan kısma giriyorum. Burası biliyorsunuz bölünmüş yol, düz çizgi, karşı taraftan gelenler var. O yüzden orada sağa dönüşte iyice yavaşlatıyorum ki kendimi. Ee, karşı şeritteki araçlarla karşılaşmayayım. Herhangi bir kaza olmasın. Her zaman için sağ dönüşlerde son derece yavaş, düşük hızlarda tutun kendinizi.
Buradan dümdüz ilerliyorum. Kasislere dikkat ediyorum. Kasis tabelalarını takip ediyorum. Arkadaki trafiği takip ediyorum iç aynamı kullanarak. beş on saniyede bir arkaya şöyle bir göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, site giriş çıkışlarına dikkat ediyorum. Bağlanan yola dikkat ediyorum. Evet, şöyle hafif bir geçiş yaptım. Sağa sola baktım. Evet. Işıklara kadar düz gidiyorum. Işıklardan sonra sağa dönüş yapacağım. Buraya böyle dümdüz ilerliyorum. Bu yaya geçidini geçtikten sonra evet, sağ sinyalimi veriyorum. Sağdan araba geliyor mu diye baktım, kontrolümü yaptım. Gayet güvenli ve ayna kontrolümü yaptım. Ve sağ şeride geçtim. Burada kırmızı ışık yanıyor şu anda ve bekliyorum. Burada bazen bekliyoruz, bekliyoruz. İkinci araba olarak bekliyoruz mesela. Şöyle bir durum oluyor. Biz ikinci arabayız. Bir, birinci araba bir geçiyor. Hemen kırmızı da yanabiliyor. O an e, mutlaka ışığı takip etmenizi tavsiye ediyorum. Her zaman geçene kadar yeşil, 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 yeşil görün. Eğer sarı yanıyorsa durmaya odaklanın. O yüzden mutlaka ışıkları takip edin. E zaten yeşil yandı, önümdeki araba geçti. İnanın bir tane araba geçiyor. Bazen yayalar orada e, durdurma butonu var ya, onu kullanıyorlar. E, dolayısıyla hemen e, devreye giriyor. Ancak bir araba geçebiliyor ve e, boşu boşuna e, sınav sonlanıyor. Çünkü yani kırmızı yandı, sarıdan sonra hemen kırmızı yanıyor zaten. E, kırmızı yandı diyor ve kalıyor, yani başarısız oluyor. O yüzden e, dikkat edin lütfen. Oradan geçerken gözünüz hep böyle yeşili de takip etsin. Sarı olursa durmayı hemen planlayalım. Çünkü akabinde biz sarıdan geçerken arkadaki oturan komisyon diyor ki kırmızı yandı. Dolayısıyla arabanın tamamı geçişi tamamlamadığı için biz kırmızıya geçmiş oluyoruz ve sınavımız sonlanıyor. Bu noktada da eğer ki böyle akıcı devam edebiliyorsam illa da sağa geçmeme gerek yok. Çünkü ben zaten soldan devam edeceğim. Orada park yapılmış arabalar vardı ilk etapta, o yüzden sol şeridi kullandım. Sonrasında da e, uygun oldu ama zaten sola döneceğim ve akıcı bir şekilde ilerliyorsam da hiçbir problem yok. Şu an arkayı da takip ediyorum, önü de takip ediyorum. Gayet iyiyim.
Evet, sol sinyalimi veriyorum. U dönüşüne gidiyorum. Evet, tekrar sağımı solumu kontrol ediyorum. Araca da yol verdim. Evet, geldim. Bu noktada sinyalimi sağa alıyorum. Çünkü çıkış yapıyorum kavşaktan. Sinyalimi de kapattım. Şimdi U dönüşü. Biraz yoğunluk var. Yarın sınav günü. İleriye doğru. Evet, ilerledim. Sol sinyalimi verdim. Diğerleri müsait. Ben hemen şurada yapmayı planlıyorum. Daha fazla uzaklaşmayacağım. Evet, şurada. Hemen sol sinyalimi verdim. Tam sola çevirdim. İlerledim, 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 ilerledim. Evet, şimdi geri vitese alıyorum. Tam sağa çeviriyorum. Evet. Kapı kulbuyla eşleştirdim. Tekrar sol sinyalimi verdim. Ve çıkıyorum. Aracımı düzelttikten sonra burada tekrar duruyorum. Komisyonların binmesini bekliyorum. Biniyorlar. Sonra tekrar kalkış için sol sinyalimi veriyorum. Evet, kalkıyorum şu anda. Sinyalimi kapattım.
Buradan sola döneceğim. Yol ver levhasını gördüm. Gelen araçlara yol veriyorum. Şu anda müsait. Sola dönüyorum. Şimdi çıkış aşamasına geldim. Sağ sinyalimi verdim ve şeridimle buluştum. Artık sinyalimi kapatıyorum. Bu noktadan sonra park yapılmış arabalar bitiyor. Ben sağa geçiyorum. Evet. Sinyalimi de kapattım. Önce ayna kontrolümü yapıyorum. Sonra sinyalimi veriyorum. Sonrasında da direksiyonumu yönlendiriyorum. Mutlaka müsait olduğunu gördükten sonra direksiyonumu yönlendiriyorum. Evet. Sağa geç, sola geçeyim. Sol sinyalimi verdim. Aynamı da kontrol etmiştim ve sola geçtim. Çünkü park yapılmış araba yolu daraltmıştı. Ben dedim ki soldan güvenli güvenli ilerleyeyim. L park alanı. Ben L park yapmayacağım için sağ sinyal verip oraya geçmedim. Buradan sol şeritten dümdüz ilerliyorum. Bu noktada sağ sinyalimi veriyorum ve sağ şeride geçiyorum. Önümde bir ani fren uygulamasını yaptı arkadaşım. Bu yolu daha çok bu noktadan sonra ani fren için kullanıyorlar e, komisyonlar. Sınav esnasında herhangi bir yerde de bunu uygulayabilirler. Aniden size dur diyebilirler. Burası daha güvenli, arkada sürücülerin olmadığı daha güvenli bir alan olduğu için genelde burası tercih ediliyor ama aklınızda olsun, başka e, noktalarda da bunu e, sizden isteyebilirler. Şu an arkam ga- e, gayet güvenli, araba yok ve bana dur dediğini düşünüyorum ve duruyorum. Hiçbir şekilde sinyal vermiyorum. Bu noktada e, komisyon bana dur dediğinde durmadan önce mutlaka dikiz aynasından sizin de kontrollerinizi yapmanızı tavsiye ederim. Mutlaka iç aynadan size yakında olan bir araba var mı yok mu diye kontrol edin. Sonra kalkış yapmadan önce durdum. Çünkü bu bir ani duruştu. Bunu planlayamadığım için sinyal veremedim. Ama şimdi kalkacağımı ben biliyorum ve planlı. Dolayısıyla sol sinyalimi verdim ve Kalkışımı yapıyorum. Orada durduğumda manuelsem mutlaka birinci vitese atmayı unutmuyorum. Zaten otomatikse D'de olduğu için sorun yaşanmıyor. Ee, ve sinyalimi vererek mutlaka kalkıyorum. Sonrasında geldik A ve B'nin ikinci ayrım noktasına. Kalisto tabelasını gördüm. Bu Kalisto tabelası bana ikinci ayrım noktasının olduğunu hatırlatıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Hangi güzergahtaydım? A. Evet, A harfi sağda var demiştik. Dolayısıyla sağ sinyalimi veriyorum. Şu ayrım noktasında çatalın sağından içeri giriyorum. Esenyurt tabelasını takip ediyorum. Solumu kontrol ettim. Hemen burada tekrardan sol sinyalimi veriyorum. Çünkü sola doğru çıkış yapıyorum. Yolun solunu uygun bulduğumda geçiyorum. Çünkü neden? Dönel adanın solundan tekrar dönüş yapacağım. Sol sinyalim yanıyor. Devam ediyorum. Evet. Çıkış için karşıma geldiğinde yol, sağ sinyalimi verdim. Sağımı solumu da kontrol ettim ve çıkışımı yapıyorum. Şimdi sinyalimi de kapattım. Şimdi tekrardan A yüz birin oradan dönüş yapacağım sağa. Sağ sinyalimi verdim. Öncelikle sağ şeride geçtim. Yaya geçişlerine dikkat ediyorum. Yaya varsa mutlaka duruyorum. Evet, sağımı solumu kontrol ettim. Sol şeritle buluşuyorum. Neden? Çünkü sağda park yapılmış arabalar olduğu için. Bu noktada zaten A ile B'nin hiçbir farkı yok gene. Sadece o iki ayrım noktası. Bir başlamadan sonra sokağın sonu, bir de Kalisto tabelası. A isem her ikisinde de sağa dönüyorum. Sağımı solumu kontrol ettim. B isem tabii ki sol. <laughs> Çok kolay. İnanın yani çok büyütüldü bu iki güzergah mevzusu. Ama hiç öyle e, kafanıza takmayın. Çok e, kolay. E, bir güzergahı öğrendiğinizde, özellikle e, size tavsiyem A olan güzergahı öğrendiğinizde B'yi öğrenme konusunda hiçbir zorluk çekmeyeceğinizdir. Burada ışığı takip ediyorum. Yeşil ışık yanıyor. Ama ne olur ne olmaz. Hep gene gözüm geçene kadar oradan. Geçişim tamamlanana kadar orada. Sağımı solumu gene takip ettim. Işıkları da geçtikten sonraki ilk soldan dönüş yapacağım. Sağ tarafta English Home ve file olacak. Sol tarafta da A yüz bir.
Şu anda ben English Home'un kocaman bir tabelası var. Evet, ağaç kapatmış gibi görünse de görebiliyorum. Gördüm ve sinyalimi hemen sola verdim. Sola dönüş geniş açıyla. Burası yaya geçidi olmadığı için hiç vermiyorum yol. Devam ediyorum ama bakıyorum. Yani illa yaya geçidi de değiller diye değil. Ee, her, en önemli şey yayanın güvenliğidir. Duruyorlar, beni görüyorlar zaten. O yüzden orada durup yol vermeme gerektirecek bir şey yok. Ama yaya geçidinde bekleyen bir e, yayaysa mecburum ona vermeye. Buradan geçerken de dikkat ediyorum. Genelde park yapılmış arabalar oluyor. Son derece yavaş oluyorum onların yanından ilerlerken. Ee, sonrasında da şimdi son finale geliyorum burada. Sol sinyalimi verdim. Sol ayna kontrolümü yaptım. Karşıdan da baktım. Şoktan evet içeri giriyorum. Sağda park yapılmış araba olduğu için yine sol şeridi tercih ettim. Evet. Hangi numaradan kalkış yaptıysanız o numaraya aracı teslim ediyor olacağız. Ben sekiz gibi hatırlıyorum. sekiz ya da dokuzdu. Şimdi sağ sinyalimi veriyorum. Benim için çok önemli değil ama sizin için önemli bu ayrıntı. <laughs> Sağ sinyalimi verdim ve sağ aynamı gene de kontrol ettim. Sinyalim kapandı. Tekrardan veriyorum. Aracımı düzgün bir şekilde konumlandırıyorum. Evet, sinyalim yanıyor ve duruyor aracım. Sonra sinyalimi kapatıyorum. Sonra vitesimi boşa alıyorum. El frenimi çekiyorum. Kontağı kapatıyorum. Ve komisyonlara teşekkür ediyorum. İniyorum. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz bir beğeniyi hak ettiğimi düşünüyorum. YouTube'a abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Kolaylıklar diliyorum. Başarılar sınavda. Gayet güzeldi her şey. Hoşça kalın.